Emeklilikte yaşa takılanlar konusu uzun süredir gündemde olan bir konudur. Yaş haddi nedeniyle emekli olamayan vatandaşlar yıllardır EYT adı altında organize şekilde hareket ederek kamuoyunda ses getirmeye çalışır. Peki EYT nedir? Düzenleme olur mu? Olursa ne zaman olur ve kimleri kapsar? Emeklilikte yaşa takılanlar yaş haddi nedeniyle emekli olamayan vatandaşların kendilerine koyduğu isimdir. EYT kapsamındaki vatandaşlar çeşitli platformlarda sık sık mağduriyetlerini dile getirir. Yaş haddi sebebiyle emekli olamayan vatandaşların sayısı tahminlere göre yaklaşık 6 milyondur. Bu yönüyle çok büyük bir sivil toplum hareketi olan EYT, kamuoyunun ilgisini çekmeyi başarır. 1999 yılında yürürlüğe giren 4447 sayılı kanun, emeklilik için prim gün sayısı şartının yanı sıra yaş şartı da getirir. Erkeklerin emekli olabilmesi için 60, kadınların emekli olabilmesi içinse 58 yaşını doldurmuş olması gerekir. Prim şartını yerine getiren ancak yaş şartından dolayı emekli olamayan vatandaşlar için EYT düzenlemesine ihtiyaç duyulur. Gerekli düzenleme yapılmadığı takdirde vatandaşların emekli olabilmek için prim şartını karşılamalarına rağmen uzun yıllar beklemeleri gerekebilir. Emeklilikte yaşa takılanların kamuoyunda dillendirdikleri talepler şunlardır. İlk ve en önemli talep, 8 Eylül 1999 öncesi işe başlayanların o tarihteki yasalara göre emekli olmasıdır. Emeklilikte yaşa takılanların diğer talebi prim ödeme gün sayısı doldurulduğunda çalışma süresi arttıkça emekli aylığının düşmesiyle ilgilidir. EYT'liler bu sorun çözülmediği takdirde kayıt dışına yönelimin artacağını savunur. En düşük emekli maaşının asgari ücrete eşitlenmesi bir diğer beklentidir. Kamuoyunun beklentisine göre olası bir EYT düzenlemesi durumunda düzenlemeden şu kişiler yararlanabilir. 8 Eylül 1999 öncesi sigortalı olanlar, prim şartını tamamlayanlar, henüz emekli olmayanlar. Aslında yukarıda bahsettiğimiz çözüm prim ödeme gün sayısını öne çıkaran modeldir. Geçmişte yaşa takılanlar için kısmi emeklilik modeli, sigortalılık süresini öne çıkaran model, indirgeme katsayısı ile aylık bağlama modeli gibi farklı modeller tartışılmıştır. Ancak zaman içinde kamuoyunda EYT için en doğru çözüm yolunun prim gün sayısı esas olan model olduğu yönünde fikir birliği oluşmuştur. Daha önce paylaşılan bilgilere göre Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın EYT ile ilgili yol haritası şöyledir. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin kapsamı belirlenir. EYT kapsamına giren kişiler için yeni emeklilik şartları ve modeli tespit edilir. EYT düzenlemesinin hazineye maliyeti hesaplanır. Yeni düzenleme sonrası emekli maaşı hesabı yapılır. Yeni düzenlemenin uygulama yöntemi ve esasları tespit edilir. Taslak hazırlanır ve karar alınır. Bakanlığın bu yol haritasına göre çalışmalarını sürdürdüğü söylenebilir. Ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın öncelikli gündemi EYT değil, 3600 ek göstergedir. Bu nedenle EYT çalışmaları hemen sonuçlanmayabilir.